Kadı Danilaşlar. E, bugün Kadı Temel'in karşısında çıktım. E, Metik Polpa, Porsche, e, Çakalı'dan geldi, Lidan'ın aldığını fit çektiğini ve Hayti Dille Uğraşı. Porsche'da kadının Hayti Dille uğraşıyor. Biz Neyami Dille Uğraşı'nı Orta Yetkiyen Çobara da burada çıkıyorum yarayı. Porsche'nin ödülü Palyakçı. E, Leşçe Uğraşı'yı. E, odun Ukrayna'nın yerine biraz yakine eee yöne katki Ukrayna'dan ağır ve daha ne orta Avrupa devletlerinden iş geldi. Ba onları morça bilenler eee orada bu bültenin düşünce dilertiniz. Eee olu şehirlerde Krakow, Poznan yani bu şehirlerde İngilizce bültenimiz onun düşünce dilertiniz. Diğer şehirlerde Ee, şu vakitten İngilizce öğrenmenin farklı olur. Öğrendiğini öğrenmek için Yani İngilizce öğrenmenin ee, bıradımın bey dertiniz. Şu arada e, aydık geçeyindim. Şuna mı köpeğden hala dediğe gittim düşünüşüp olur mu? Ya da vize alanında gerek mi? Vize görüşmesine bir gerek mi? Ya da sorulur. Vatavurumdaki kadınlardan vize görüşmesine giden e, giden de dinle dokümanlar soruyan onun BFS Global'ın gidip dokümanları veriyor olur aracı şirket onları elinden dokümanı alıp borca konsolosuna ilk kağıdın anasına veriyor hiç ciddi yüzeyi durum göstük geçen e, vize çıkan yerde ne vize ya bar al gitmeli ya da BFS Global'a gitmerken Kalori telan olsam kargo oldu. de gelir yerler, bitkiler yerler. Kadırdan Gazod iyileşti. Ee, size haydi bilecek, beri bilecek onu unutmak istedim. İngilizce'nin şu vakitten öğrenin Avrupa'nın ile devletlerine giden gibi de hafı gerek olup bilir. Ee, sağ olun, sağ oturun, iyice rahat olsun.